Evet, bu kağıdımızda Forever Laser Dark. Ee, bu kağıt e, etiket şeklinde bir kağıttır. E, baskıyı yaptıktan sonra alt taşıyıcısından ayırırsınız. Şuradaki taşıyıcıdan ayırırsınız ve tişörtün üzerine koyup preslediğiniz zaman e, siyah renk tişörtlerin üzerine renkli bir görsel basabilirsiniz. Ama bu beyaz tonerli yazıcı kağıdı değil. Yani no cut olan kağıdımız değil. E, bunun için de yine bir tasarım, full sayfa bir manzara tasarımı e, şey yaptım, ayarladım. Şimdi bunun çıktısını almak için yazıcımıza kağıdımızı koyuyoruz. E, bir bu, e, İstanbul görseli. Evet. Gördüğünüz gibi bu görselimiz de bu şekilde. Bu kağıdı şöyle kullanıyorlar. Şu etrafındaki dış çerçeve izini olmaması için e, bir plotter ya da hmm, cetvel, metal cetvel yardımıyla dışını e, kesiyorlar e, veya da giyotinle. Sonra direkt ayıklayarak e, tişört üzerine uyguluyorlar. Aynı zamanda e, bunu etiket şeklinde de düşünebilirsiniz. Yani ufak logolar koyup bir plotter yardımıyla da kesebilirsiniz. Bununla ilgili ayrı bir videomuz var biliyorsunuz. E, kontör cut videomuz. E, bu e, kağıtta bu işlemi uygulayabilirsiniz. Yine bunda da gördüğünüz gibi görselimiz çok güzel. Renkler çok canlı. E, ve herhangi bir toner dökülmesi yok. Muhteşem bir şekilde bunu da bastık. Bu da yine Forever Laser Dark. Siyah tişörtler için kullanılan kağıdımız.